İdrar yolu enfeksiyonu, genellikle bakteriyel bir enfeksiyondur ve çoğunlukla bağırsaklarda bulunan Escherichia coli, E. coli gibi bakterilerin idrar yoluna ulaşması sonucu gelişir. İdrar yolu enfeksiyonunun ana nedenleri şunlardır. Bakterilerin idrar yoluna girişi, özellikle kadınlarda, anüs ile idrar deliği arasındaki kısa mesafe nedeniyle bakterilerin idrar yoluna ulaşması daha kolay olabilir. Cinsel ilişki, tuvalet alışkanlıkları, hijyen eksikliği gibi durumlar bakterilerin idrar yoluna ulaşmasına neden olabilir. Anatomik faktörler, kadınlarda, üretra, idrar yolunun dışarıya açıldığı kanal, erkeklere göre daha kısa olduğundan, bakterilerin idrar yoluna ulaşması daha kolay olabilir. Zayıflamış bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde, vücut bakterilere karşı direncini azaltabilir ve idrar yolu enfeksiyonu riski artabilir. İdrar yolu enfeksiyonu genellikle bakterilerin idrar yoluna ulaşmasıyla oluşur, ancak bazen mantarlar veya virüsler de enfeksiyona yol açabilir. Enfeksiyon genellikle idrar yolundaki semptomlara yol açar, bunlar idrarda yanma hissi, sık idrara çıkma, idrarda kan görülmesi, alt karın veya bel ağrısı gibi belirtiler olabilir. İdrar yolu enfeksiyonu bulaşıcıdır, ancak doğrudan kişiden kişiye geçmez. Enfekte bir kişiyle temas etmek genellikle bir kişinin idrar yolu enfeksiyonu olmasına neden olmaz. Bununla birlikte, bakteriler tuvalet alışkanlıkları, cinsel ilişki veya hijyen konularında yayılabilir. Hijyenik önlemler almak, düzenli tuvalet alışkanlıklarına dikkat etmek ve cinsel ilişki sonrası idrara çıkma gibi önlemler, idrar yolu enfeksiyonu riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Enfeksiyon belirtileri varsa veya şüpheleniliyorsa, bir sağlık profesyoneline danışmak önemlidir.